Yanıyor yanıyor. Selamun aleyküm. Şu okaliptüsün gözünü seveyim var ya. Köyü yakacağım. Dün de evvelsi gün buraya bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Sel gitti. Şöyle göstereyim bak. Sel getirmiş, zibili yığmış buraya arıların etrafına. Neyse yani ama benim okaliptüs ağacım şöyle yığılmış şuraya. Şuradan bir yerden kopmuş düşmüş. Yakıyoruz yani. Çok şükür. Yanmam demiyor. Kibrit gibi aynı. Yoksa bu ovada. Neyse. Konumuz ne? Arıcılık. Arıya bakalım. Niye kapalı? Hı, evet şükür. Arıya gelip gitmiyoruz. Şu tiken kovanların üstüne gelmiş. Yanında da bir balta malta tara yok ki. Onu bir mahvedeyim. Şöyle şuradan hemen girdik. Anamın bıçağıyla. Anam görürse beni öldürür. Evet, arıya bakabilmek için senden kurtulmam gerekiyordu. Evet, doğaya bakalım. Niye bakalım? Keselim ki yerinden fışkırsın, daha güzel olsun değil mi? Bu damak iyidir yani. Bismillah. Evet. Kılıcın gücü adına. Bak kılıçlar taş gibi duruyor maşallah. Karnıyorlar, Belfastlar. Biraz sikintili bu arılar. Yani yavruları, yavru düzenleri zayıf. Şöyle ortalardan, kitabın ortasından açak hemen. Kitabın ortasından hemen açılmıyor işte. Propolis. Sesi duydunuz değil mi?
Kamyonun altında kalmış motosiklet gibi oldu vallahi, çat diye. Allah Allah. Neyse ben bunu bir ayırayım da öyle açalım. Şuraya ortadan bakalım yavru durumuna. Bismillah. Evet. Kütük gibi balı var. Ay maşallah. Sen kılıç arısı değil misin lan? Bu kadar bal şimdiye kalmaması lazımdı. Bir de şuna bakın ya. Her tarafta bal var oğlum. Şurada da var kemerde. Orada da var. Neyse burada iki tane çıta boş. Zayıf arıları varsa onlara veririz. Yavrular alanını görmedim daha. Arkadaşlar kusura bakmayın, donduruyor. Ee, çekemiyorum çünkü çıtaları çekemiyorum. Çıtalar öyle bir propolisli ki. Yani çat çut. Polen, üstü bal, altı yavru. Olması gerektiği gibi. Bu kılıç arısı değildir. Ben bunu kılıç arısı biliyordum ama kılıç arısı olsa şimdi burada stok bulamazdık. Demek ki bunu da değiştirmişim. Uzun zamandır arılığa gelmeyince bak şu kılıç arısı. Bak şu giden var ya, o kılıç arısı. Yani onun yavrusu, ben eskiden biliyorum. Bak şunlar karnıyor. Günlük larva. Şöyle göstereyim. Evet. Güzel. Çok güzel. Arıda güçlü. Şu da öyle. Çekmeyeceğim. Hiç de bir şey yapmaya gerek yok. Kütük gibi balı var. Yavrusu da var. Arısı da güzel. Zaten bu kovan iyiydi. İyi de bal vermişti. Bu kovanı sağdım, hatırladım ben. Bu kovanı sağdık. Ondan sonra çıtaları düzdüm. on beş yirmi gün sonra tekrar geldim. En üst çıtaya boşalttığım, süzüp verdiğim çıtaya bir daha tekrardan bal çekmişti. Kız çık hadi, çık çık çık. Seni bekliyorum. Hele şu. Evet. Ben şu an telefonu gösterebilsem size keşke. Telefonun ekranını sokmaya çalışıyorlar.
Şimdi bir de şuraya bakalım. Burada bir üç çıta arı vardı. Arılığın en zayıf arısı buraydı. Aa, orada da arı kalmamış bir şey. Ama burada bir ana kaybı da olmuş herhalde. Meme dikliklerine göre. Aslında bu arıyı hiç direkt başka bir arıya katsam daha iyi olur. Evet, yalancılamış gibi duruyor. Evet. Şuradan belli. Çekilir misiniz bayanlar? Şuradan. iki üç tane yumurta var. Bilmem ne var. Belki de bir tane yeni ana arı da olabilir. Olabilir. Olamaz mı yani? Burası Adana. Her şey olabilir. Güneşe bile sıkıyoruz arada bir. Yalancılamış ama bir bakalım bakalım içinde bir bakirem makirem neyim bir şeylerim var mı acaba? Eğer şeyse götür ortalığa dökerim. Sağ soldakilere girsinler. Aney var mı? Aney. Ana görükmüyor. Belki de tabandadır. Neyse bu arıyı başka bir arıya katarım ben direkt. Hiç çırpmaya gerek yok. Zayıf bir arının e, mesela bu üç çıta burada ya. dört çıtalık bir arının bu tarafından ters tarafına koyarız. Zaten büyük ihtimalle donda o arı da geçecek ama bu kadar kadroyu boşa vermemiş oluruz en azından yani. Bakmazsanız böyle oluyor arkadaşlar. Gelip besleseydim, baksaydık böyle olmazdı bu arı. Evet, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni, like, yorum bir şeyler yaparsanız da teşekkür ederim şimdi.